Okul öncesi eğitim gerçekten çok önemli ve kıymetli. Okul öncesi eğitimden geçmiş çocuklarımızın eğitim hayatında daha başarılı olduklarını görüyoruz. Ve onlara burada anneleri gibi, ablaları gibi, büyükleri gibi, arkadaşları gibi hizmet eden bir eğitim kadromuz var. Tabii bunlar bizim geleceğimiz. Ee, Ana kucağı projemizden kastımız da vatanına, milletine, mukaddesatına, devletine bağlı nesiller yetiştiğini arzu ediyoruz. Çocuklarımızın hepsinin gözlerinden öpüyorum. Onlara başarılı, mutlu bir tatil diliyorum, bir ömür diliyorum. Onlara katkı vermek, destek vermek bizim için son derece büyük bir mutluluk.
Öğretmenimi çok seviyorum. Okula her zaman giderim. Çok heyecanlıyım. Burada boyama yapıyorum. Ee, oyun oynuyorum.